Ne haber?
İyiyim, sen?
Vallahi pek iyi görünmüyorsun Mehmet Ali. Ne düşünüyorsun?
Bir sürü şey.
Çok fazla düşünüyorsun. Sürekli böyle kendinle kavga ediyormuşsun gibi.
İşime yansıtmıyorum sonuçta.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Yansıtıyorsun çünkü. Ya karşımızda bir çocuk var. Tamam, benim için de dünyanın en korkunç veledi ama hasta bir velet.
Tamam, ben yapmam gereken her şeyi yapıyorum.
Açık açık konuşayım mı seninle?
Konuş tabii ki de.
Kafan burada değil. Seni zaten görmüyoruz doğru düzgün. Gördüğümüzde de burada değilsin sanki. Kafanda sürekli bir şeyler var, bir şeyler düşünüyorsun. Burada değilsin.
Farkında değilim herhalde.
Biliyorum, o yüzden konuşmak istiyorum zaten seninle. O yüzden konuşuyorum. Kendine yapıyorsun, yapma.
Tamam, ne yapabilirim söyle.
Başını gel benimle hadi. Çocuğu iyileştirelim.
Hocam teknemde oğlumla bugün biraz eğlenelim dedik, çalışalım dedik. Ama şu geldiğim hale bak.
İyi yapmışsınız. Oğlunla teknede çalışırken gömleksiz çalışalım, eğlenelim dedin. Cilt kanseri çünkü çok havalı bir şey olmak istiyorsun.
Yandım hocam. Eyvallah kabul ediyorum da yani affedersiniz damalı eşeğe döndüm ya.
Estağfurullah, estağfurullah. Uzanın bakalım o zaman.
Yani hocam biliyorsunuz tekne bu yani kimyasallar var, boyalar var. Onlar yapmasın hocam bunları.
Bilemiyorum, bakacağız artık. Adın ne senin?
Ataberk.
Ataberk Kaptan mısın, Miço mu?
Kaptan.
Kaptanmış. Tamam.
Evet hocam kaptan kendisi.
Ataberk Kaptan, şimdi bana söyle. Sizin teknede içinde böyle kahverengi uzun şişelerin olduğu bir soğutucu var mı? Nasıl bildim? Peki baban böyle yatıp yanına o uzun kahverengi şişeleri dizip uyuyor mu güneşin altında? 2'de 2. Nasıl bildim? Görüyorsun değil mi? Şimdi o zaman şu sihirli şırıngayla babanı tedavi ederim. Hı? Evet.
Ah hocam ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Ah.
İster misin?
Hı hı.
Hop. Yok öyle. Önce cebindeki 3 lira 75 kuruşu dökül bakalım. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Oğlum senin cebinde cidden 3 lira 75 kuruş mu var?
Hadi.
Yok artık hocam nasıl biliyorsunuz ya?
Aa, nasıl bildim acaba? Dökül. Hadi dökül. Bir zamanlar bir medyum bana medyum olduğumu söylemişti. Ama çok iyi bir medyumdu söyleyeyim. Al bakalım. Şırıngayı kaptın, sihirli şırıngayı. Evet, o zaman ne diyorduk? Medyum diyorduk, bir saniye.
Evet. Tamam. Aa! O! Yok artık. Çinko. Birinci çinko. Hadi bakalım ikinci çinko. Şu işe bak ya. Ha? Nasıl olmuş böyle? Tombalaya doğru gidiyor. Aa! Bu ne? Bu ne? Hile yapıyorsun. Bu ne? Suudi Arabistan parası. Al bakalım şunu. Bilerek karıştırdın herhalde. Ver bakalım şırıngamı. Hı? Ver. Evet. Bir gün beni de tekneye götürün ha. Olur mu?
Hamburger stres testi amonyak seviyesinde bir değişiklik yaratmadı hocam.
OTC eksikliği yok. Karaciğer amonyağı olması gerektiği şekilde üreye dönüştürüyor.
Tekrar hoş geldin.
Kusura bakmayın. Hıncımı vakadan çıkarmamam lazımdı.
Ya da benden. Neyse kabul edildi özrün. Aç bırakın çocuğu.
Neyin peşindeyiz?
Diyabetik steatoz karaciğeri mahveder. Bir gece aç bırakalım bakalım kan şekeri patlıyor mu patlamıyor mu?
Hocam eğer kan şekeriyle uğraşırsak yeni bir öfke nöbetine yol açabiliriz.
Ne oldu, korktun mu? Halledersiniz siz be, artık alıştınız çocuğa. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.